I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world.
Selam millet. Bugün beraber Ekol S P altmış altıyı inceleyeceğiz. Böyle tane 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 söylemiş oldum. Evet, bu benim yeni tabancam. Zaten Ekol S altmış altıyı biliyoruz. İncelemesini yaptık, soru cevabını yaptık. Ekol firması biraz daha ders çıkartıp böyle güzel bir ürün çıkartmış ortaya. Özelliklerine geçmeden önce kutu içeriğine beraber bir bakalım. Sonra özelliklerine geçelim. Sonra da bir güzel atışımızı yapalım. Bakalım ne kadar güçlü. Bu arada şunu yapmadan duramıyorum. Dedim ki bu sefer tanıtım videosunu masada çekmeyeceğim. Çünkü o kadar evde video çektim ki artık masa görmek istemiyorum. Bu yüzden elimde tanıtımını yapacağım. Şimdi şöyle güzel kilitlemeli bir kutusu geliyor. Kutunun içeriğinde şöyle bir tanıtım kağıdı var. Şöyle kaçlıydı bu? üç yüzlü bir bilye paketi gönderiyorlar. Bundan beş tane gönderiyorlar. Tabi bunlar ben Halil Av'dan aldım. Onların hediyesi. Bir de yanında hedef kağıtları gönderiyorlar. Hemen onları da göstereyim. Şundan kaçlı bilmiyorum. yirmi beşli mi elli mi? Şöyle hedef kağıtları gönderiyorlar. Bugün bunlardan da deneyeceğiz. Yanında gelen, tabancanın yanında gelen şeylere bakalım bir de. Bunlar hediyeleriydi, promosyonlarıydı. Tabancanın yanında iki adet alyan geliyor. Ben hemen küçük bir deri şey vardı bende, böyle ceplik gibi. Bunun içine koydum alyanları kutuda. Şöyle bir tane tüpe yerleştirmek için kullandığımız, bir tane de hareketli gezimiz olduğu için onu ayarlarken kullanacağımız iki adet alyanımız var. Bunlar yanında geliyor. Kutuda başka bir şey yok zaten. Faturası var. Bu kadar. Gel gelelim tabancanın kendisine. Şunları yerine yerleştirelim.
Masası da zor oluyormuş be. Neyse olsun, yine de dedim bu, bu videoyu masasız çekeceğim diye. Tabancayı buraya koyduk mu? Bu şekilde geliyor efendim. Tabancamızın özelliklerine geçelim. Bir de ben şöyle bir şey yapmak istedim. Biliyorsunuz ki bu Ekol S P altmış altı, S altmış altı modelinin polimer hale getirilmiş ve geliştirilmiş hali. O yüzden dedim ki Ekol S altmış altıyı da çıkarayım. Beraber özelliklerine bakalım. Bu arada kılıfı da kullanmaya başladım. Tabii önceki videoyu izleyenler görmüştür. Şimdi tabancayı elinize aldığınızda ilk fark ettiğiniz şey ağırlık oluyor. Yani bu tamamen metal bir ürün olduğu için, metal bir model olduğu için elinize aldığınızda bir kiloluk bir ağırlığı olduğundan bu ağırlığı fark ediyorsunuz. S altmış altıda ise polimer bir gövdesi olduğu için ve şarjörü de galiba bakayım. Yani şarjörünün tabanı sadece polimer galiba, içi metal. Ee, yani altı yüz grama yakın bir ağırlığı var. Bunun bin gram. Bu yüzden bu ağırlık farkını hissediyorsunuz. Bu birinci olay. İkinci olarak geldiğimizde kullanılan metal değiştirilmiş. Yani daha ince, daha işlenebilir bir metal var bunda. Yani bana öyle geliyor. Muhtemelen de öyle. Boya tarzı değişmiş. Ya da bu biraz eski olduğundan öyle. Bunu da bilmiyorum. Daha genel gördüğümüz özelliklere geçelim. Bakın. Hareketli ya da renkli bir gez yok. Ama bunda şöyle gösterelim. Hareketli bir gezimiz var. Şuradaki yerden alyanla hareket ettirebiliyorsunuz sağa sola. Hedeflerde sağa sola atmasına göre. Ve renkli. Renkli olması sizin odaklanmanızı ve daha çabuk atış yapmanızı sağlıyor. Daha çabuk nişan almanızı sağlıyor. Bu yönden güzel. Aynı zamanda tabi bu tabanca da yok. Ee, yeni bir özellik olan yirmi iki milim Picatinny ray var. Buraya lazer, e, lamba vesaire takabiliyorsunuz. Başka şöyle göstereyim. Bu gerçekten güzel bir özellik. Hatta önce şunu gösterelim. Bakın tabancayı şöyle tuttuğunuzda altta sallanan bir ne var? Kelebek var. Bu şarjörün, e, tüpü yerleştirmek için kullanılan kelebek. Bunu kaldırmışlar. Daha profesyonel olmuş. Daha hoş durmuş yani tabancanın dışında. Bu gerçekten hoşuma gitti. Bunun haricinde hemen şarjörlere de geçelim. Bu teknik özellikleri tabii hani herkes önemsemese de önemseyen, arasındaki farkı görmek isteyen arkadaşlarımız için hizmet.
Gördüğünüz üzere bakın burada tüpün yuvası, yani ağzının yerleştiği yuva nerede? Dışarıda. Burada yok gibi. Neden? İçeri alınmış. Bunun ne faydası var peki bize? Bunu dışarıda tuttuğun zaman bunu takarken çok fazla hızlı döndürmen gerekiyordu ve gaz kaçışı ister istemez fazla oluyordu dışarıda olduğundan. Ama burada yuva içeride olduğundan sadece alyanla bir kere çeviriyorsun ve tüpü kullanmaya başlıyorsun. Arada neredeyse bir şarjör kadar fark oluyor. Çünkü o kadar gaz kaçırıyordu. Bu da güzel ve yeni bir özellik. Teknik olarak söylemem gereken başka bir şey kalmadı. Son olarak da bu tabancanın mermi atış hızı, yani merminin namludan çıkış hızı kaç F P S'ti? üç yüz F P S. Bu yeni aldığımız Ekol'ün ise S P altmış altının ise beş yüz F P S olduğu söyleniyor. Yani neredeyse iki kat diyebiliriz. Bu da gerçekten güzel olmuş. Yani hem ucuz, hem yerli, hem de F P S yüksek bir tabanca olması alınabilirliğini arttırıyor bence. Şöyle tabancaları bir gösterelim. Bir de tabancayı size tek şöyle bir çekim olarak göstereyim. Ondan sonra da atışımıza geçelim. Atışa geçerken dedim tabanca dolumunu da beraber görelim. Ne kadar daha basitleştiğini hep beraber görmüş olalım dedim. Şuradan alyanımızı çıkartıyoruz. <clears throat> Önceden işte şurada dediğim gibi o aparat vardı ya. Bakın şimdi direkt bunun içine takıyoruz. Şu alyanı biraz gevşetelim. Tamam. Şimdi bak. Yani öbüründeki o sesin onda biri bile çıkmadı ve gaz çıkışı yok. Güzel. Şimdi akşam oluyor. Hava kararmadan atışı bitirelim değil mi? Merminin dolumu yine aynı. Bu sefer kaç tane alıyor sayacağım. Şu bir, şu iki, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş, hatta on altı. Evet. Tam tamına on altı tane aldı. Artık tabancamız atışa hazır. Kılıfımıza koyduk. Şimdi hedefleri ayarlıyoruz ve atışa geçiyoruz. Evet. Dedim ki öncelikle bu Halil Av'ın şeylerini deneyelim. Hedef kağıtlarını bir deneyelim. Bir şarjör atış yapacağım. Ondan sonra farklı bir hedefimiz var. Ona geçeceğiz. Sonra da bir şişeyle atış yapacağız. Hadi bakalım. Bu arada e, bilyeler çelik. Bu yüzden gözlük takmayı unutmayın kullanırken de. Şimdi aklıma geliyor. Evet. İlk şarjörü bitirdik. Hemen grupmanımıza bakalım. Yaklaşık olarak e, dört beş metre arasında atış yaptık. Gördüğünüz üzere şuraya dağılmış atışlarım genel olarak. Ee, bunun biraz benden kaynaklı, biraz da tabancadan kaynaklı olabilir. Ama yani gayet iyi. Atış antrenmanları için kullanılabilir bence. Güzel. Şimdi e, diğer hedefimize geçelim. Bunu internetten çıkarttım. Hani e, genelde bunları kullanıyorum. Çünkü karton hedefler biraz daha küçük geliyor bana. Daha uzak mesafeden atış yapmak için bunlar daha rahat. Hadi bir de bunları da deneyelim. İkinci şarjördeyiz. Bir tüple, birinci tüple.
Evet. Bu şarjörü de bitirdik. Genel olarak baktığımızda iki tane karavana var. Gerisi gövdede toplanmış. Şöyle gösterelim. Fena değil ya. Yani atışlarda istediğim yerlere vurabiliyorum. Yani bu imkanı tanıyabiliyorsa bir havalı tabanca için olması gereken bu. Yani bilye atıyor. Bu yüzden hani nokta atışı havalı tüfekler kadar olmuyor. Ama yine de yivsiz bir namlusu olmasına rağmen gayet güzel. Şimdi ee, şunu test etmek istiyorum aslında. Bu atış olmayacak biraz da. Ben normalde Ekol S altmış altı ile bir tane e, bir tane şişeyi delebiliyorum. Ama iki şişe arka arkaya koyduğumda delemiyorum. üç yüz F P S bir e, atış şeyi olduğundan dolayı. Şimdi iki tane şişeyi arka arkaya koyacağım. Bakalım Ekol S P altmış altı beş yüz F P S ile iki şişeyi kırabilecek mi? Evet dostlarım, arka arkaya koyduk. Yakın kameradan çekeceğiz. Bakalım ne olacak. Tahmin ettiğim gibi ikisini de kırdı. Arka arkaya koyduk ve bu tüpün üçüncü kullanımı şu anda. Yani içindeki gaz basıncı düşmesine rağmen ikisini arka arkaya kırdı. Vallahi tebrikler. Ya da ben yanlış gördüm, tam olarak bilemiyorum. Çünkü ard arda attım. Ee, tabancanın içi, yani tüpün içindeki gaz oranı düştükçe isabet oranı düşüyor. Çünkü mermi sağa sola gitmeye başlıyor. Bu nedenle iki üç defa sıktım arka arkaya. Ama şu anda şişeler darmadağın. Ve güzel yani. Beğendik.
Evet dostlarım, videoyu editlerken fark ettim ki iki tane şişeyi ard arda kırmışım. Ama ikisini aynı anda kırmamışım. Burada da görebiliyoruz bunu. Ee, tüpe bağlı olabilir. Yani üçüncü şarjörde attığım için. Ya da kırmamış da olabilir. Ben bilgilendirmek için buraya bir ekleme yapayım dedim. Hadi videoya devam.
Evet dostlarım, videomuzun sonuna geldik. Atışları bitirdik. Ee, tabanca hakkındaki görüşlerim şöyle. Tabancanın isabeti güzel. Güzel bir antrenman silahı. Ee, aynı zamanda deliciliği çok güzel. Yani üç yüzden beş yüze çıkmış ve şeyi, iki şişeyi arka arkaya delebilecek kadar güçlü. Bu yönden de hoş. Ee, şu hareketli ve renkli gez olayı gerçekten çok daha güzel isabet almanızı sağlatıyor ve yani çok daha hoş duruyor, konforlu duruyor. Tabancanın kabzasında e, konforlu bir el kundağı yapmışlar. Bu hoşuma gitti. Yani öncekinde düz bir el kundağı vardı. Bunu da söylemiş olayım en son. Yani yerli ve milli bir tabanca olduğu için bence tavsiye ederim. Ee, ithal ürünlerle çok kıyaslamayacağım. Çünkü hani daha farklı bir model onlara göre. Şarjörü bile öyle. Ama tavsiye ederim yani alacaklara. Bu arada bir önceki videomda dediğim bacak kılıfı da burada. Demiştim videoda takınca görürsünüz diye. Alaska'ya bağlı bir şekilde kullanıyorum. Elim daha rahat ediyor bunda. Neden dersen hani şunu şöyle almak belden almaktan daha kolay. Kolum, benim kolum uzun olduğu için buradan almak daha kolay geliyor. Bu yüzden kullanıyorum. Öyle işte. Tertemiz hava. Kaç gündür buralardayım. Gerçekten çok güzel. Yani zaten bu virüs döneminde eve tıkla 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 özlemiştim böyle günleri. İyi geliyor. Bir tane de antrenman videosu gelecek. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.